Alanındayız. Vitesimiz geri, direksiyonumuz tam sağ. Evet. Sağ aynamdan sağdaki dubayı kontrol ediyorum. Hadi Muhammed, debriyaj yarım. Evet, burada debriyajı yarımlıyoruz. Araç öne kaçmasın diye. Hemen sol aynama bakıyorum. Orayı da kurtardı aracım. Şimdi aracımın önüne bakıyorum. Düz durdum. İki tur düzeltiyorum. Birinci düzüm, ikinci düzüm. Debriyajım yine yarım. Evet, burada debriyajı yarımlıyoruz çünkü araç öne kaçıyor arkadaşlar. Debriyajı, freni bıraktığınız noktada hemen aracınız öne doğru hareket edecektir. Evet. Biraz daha gel Muhammed. Durdum. Fren. Evet. Debriyaj tam bastım. Aracımın önüne geçtiği an dubalar bitiriyorum. Şimdi çıkış yapacağız. Al bir vitesini. Sağ sinyal veriyorum. <coughs> Fren bıraktım. Evet, tekerim düşene kadar harekete vermeyeceğim. Düz bir şekilde tekerim düştü. Tam sağ Muhammed. Debriyaja. Çok kaldırma debriyajı. Bas debriyaja tekrar. Topla topla topla. Fren.